Aa, Ayben. Ne haber ya? Hayırdır, ne işin var senin burada?
Ne işim var benim burada? Esas senin ne işin var burada? Ben bu okulda okuyorum. Ne yapıyorsun o kızın önünde?
Aa, hay aksi ya, ben sizi tanıştırmayı unuttum. Bu Cavidan, çok eski bir arkadaşım.
Demek öyle. Peki neden ben tanımıyorum acaba?
Düşün işte, o kadar eski. Cavidancığım, bebişim, hani ben sana bahsetmiştim ya. Eski nişanlım var diye Ayben. Ha bak bu o.
Здравствуйте, я Джовидан. Очень приятно познакомиться.
Bu ne biçim Cavidan be? Daha Türkçe bile konuşamıyor.
Ne olmuş? Sen de Rusça konuşamıyorsun.
Allah cezanı versin senin Furkan.
Gerizekalı salak. Hala beni seviyor. Davay davay bebişim.
Olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.